Herkese selamlar efendim. Uzun bir aradan sonra Magic Raid videosuyla karşınızdayım. Ne yapacağız bugün? Çok yapacak bir şey yok aslında. Uzun bir ara verdim. Burada küçük bir piti var. Double Legend. Bakalım ne alacağız? Hangi çöpü alacağız? Banko bu gelecek. Şimdiden uyarayım sizi. Buna bakarız. Buradan bir adil arena yaparız. Burası seviyorum. Zevkli oluyor oynaması. Onun dışında kırık toprağa bakarız. Genel bir konuşur, özlemimizi gideririz diye düşündüm. Hemen bir Legendary'mizi alalım o zaman ufaktan. Pembeyi patlatacağım. Aslında burada da bir tane pitiye alıyorum. Ama biraz da yem gelirim. Bunu açalım daha iyi. Burada istediğim ne var? Yani o gösterdiğim hero dışında hangisi gelirse benim için okey. Ama bakalım. Yani hiçbiri de gelmeyebilir bu arada. Öyle de bir seçenek var maalesef. Bakalım ne verdi. Teşekkürler. Hal 9000. Muhteşem. <laughs> Muhteşem. Yani bundan daha iyi bir açılış yapamazdım zaten. Teşekkürler. Her zaman Hal 9 benim eksi 3 oldu. Buna sevinmeli miyim bilmiyorum. Ama diyecek bir şey yok. Yani pitilerim var. Hani burada da bir tane daha alıyorum. Buradan da alabilirim ama festival hero'larına saklayacağım tabii ki de. Bunlar daha önemli. Yani burada Chardonnay falan gelseydi çok iyi olurdu tabii kanama takımı için. Haftalık boss'ta falan çok iş yapıyor. Yani Magdi zaten çok iyi zehir takımına. Guan aynı şekilde yani hız olayı falan var, hile var. Mavi kulenin olmazsa olmazı. Yani kulelerle işimiz yok ama genel olarak bayağı iş yapan bir hero. Bu yeni yakmacı hero artık bu da güzel güçlü bir hero. Andreas'ın yerine artık kullanılabilen güçlü bir hero. Bu arkadaş yani hiçbir şeye yaramayan, boş, gereksiz. Neyse gelmedi, en azından buna sevinebiliriz. Şimdi ne gelmişti? Hal 9000'imiz eksi 3 oldu. Teşekkürler.
En azından büyücünün gözünde tanklıyor manklıyor, bir şeyler yapıyor arkadaş kendi çapında. Evet, tapınağımızda şey alacağız. Nereyi alacağız bu arada? Da alayım. Bu dördüncü mitiğim oluyor benim. Nereit bayağı güzel bir hero. Tabi eksleri lazım şimdilik. Çok bir işime yaramayacak ama. Ekslenince yanındakileri çok güzel bufflıyor. Hoş geldin güzel insan. Evet, bir Adil Arena'ya girelim. Adil Arena'da biraz dönelim. Neler var? Kira dükkanı. Burada alacağımız bir hero yok. Hemen bir yenileyelim bakalım ne veriyor. Oy, ne diyorsun? Lydia geldi. Hemen Lydia için paramızı biriktirelim. Burada bir yem var. Yemi yemle karşılık verirsek. Burası win. Burası da herhangi bir şekilde win olacak. Aşağısı da. Bu baya kolay bir rakip geldi. Bir şuradaki şurayı nasıl kesebilirim ona bakıyorum. Burayı nükler miyim? Nüklersek kimle nükleriz? Yani burayla nükleriz ama bize tur gelir mi? Orada panda tur alacak. Burada Melchior her şeyi kaldıracak falan filan ama nüklemeye yetmeyecek gücü muhtemel. Bir deneyelim ya, burayı böyle deneyelim. Burası zaten win. Burası. Burayı da böyle yaparsak easy win. Atla demeyeyim. Elle oynayalım. Goodbye. Burada zaten Popper ya inanılmaz ötesi bir hero. Muhteşem yani. Yani burada asıl hero sıra gelmeden zaten <laughs> nükleyemeden eriyorlar. Bakalım burada neler olacak. Şimdi ben burada buna buna versem, şununla vursam neler oluyor? Ölmüyorlar. Bir daha sıra geliyor mu? Gelmiyor. Yetmedi. Damage yetmiyor. Yani ikinci skilliyle vurabilsem, hani üzerinde panda buff'ı olmasa yeterdi ama böyle yetmedi. Herkes dondu, bu da donsun. Tabi bu şimdi herkes şey yapıyor. Ben burayı otomatiğe verelim.
Yani Asindo, Nasio, Lydia, Panda. Burada ne yapıyor bu ya? Otomatiğe verdik diye şeyini çıkardınız ha. Utanmasa adam kazanacak. Bunlar önemli karakterler PvP için. Yani olmazsa olmaz karakterler. Şöyle bir vuralım sana. Tamam, şöyle bir tane gömelim. Kaç oldu? 9, 19. Bir fight'ımız daha Lydia'sız olacak. Yani rakipler görürsek direkt atla da diyebiliriz ya. Şimdi Panda burası tur alacak. Benim Hengeli takımım burayı keser mi? Kesemez muhtemelen. Ben yememi buraya vereceğim ya. Burada da yok, Nasıl'ı Popper'lı yere verelim. Bizim Popper'lıyı buraya koyalım. Nasıl burada kalsın. Bunlar burayı nükler. Asindo. Tamam, benim burada space'im var. Bunlar da burayı. Ama Queen'den galiba bufflandı burada. Queen'den sürekli tur alıyor ya. Şunu şöyle yapsak daha mantıklı sanki. Evet, böyle. Yani en az 3 galibiyet var ama 4'ü zorlar mıyız bilmiyorum ya. Evet, güzel. Kira. Buradan Lydia'mızı çekelim. Mamuk da var aslında. Mamuk'a gerek yok ya. Şimdi Lydia'yı hangi takıma koyalım? Aslında buraya da Lydia'yı eklersem burası bayağı güçlü oluyor. Buraya ekleyelim Lydia'yı da. Şunu şöyle yapalım. Buraya da bir aslında Mamuk'u da buraya koysam Henge, Lydia, Midia yok ederler. Bir fight daha yapalım. Belki Mamuk'u alırız ya. Mantıklı olabilir yani Mamuk. Şimdi bir tane yemim olduğu için yemi şu Lydia'lı Popper'lı yere hiç riske atmayalım. Oraya bir verelim.
Gilliman var burada. Bunlar burayı yer süpürür gibi düşünüyorum. Bunlar burayı nükler. Ama burada şey var. Queen'in var. Şunu şöyle yapalım. Burası böyle, burası böyle derken yani 4000 alması lazım şu an. Kira. Şuradan bir mamu da çekelim. Kalan parayla yenileyebiliyor muyuz? Bir de yenileyelim. Nereye geldi? Elsa var. Şu arkadaşı alabiliriz. Bu da güzel aslında, kaldırıyor herkesten her şeyi. Genel olarak kötü geldi ama. Ama şey güzel yani. Nereye güzel gene. Takım ayarları. Burada Greta'ya artık gerek yok gibi ya. Greta yerine buraya Mamut koyalım. Burada Greta kalsın. Sen de buraya koyalım. Boşta kalma. Bir pandamız eksik. Pandamız olmadığı için tam herkesle göğüs göğüse savaşamıyoruz. Asindo'ya Nasıl'la karşılık verelim. Nasıl'la da Asindo'yu verelim. Panda'ya burası... Buradan çok emin değilim ya. Yani buraya karşı aslında nüklemek... Şuraya elle oynayıp nüklesem damage, ama damage yine etmeyecek çünkü set otomatikman şey koyacak. Kalkan koyacak. Üstüne panda bufflayacak. Tabii bu benim şey her şeyi kaldırıyor ama her şeyi kaldıran skill'i yetmiyor maalesef. O ikinci skill'iyle nükleyebilsek damage yetiyor fazlasıyla ama. Ama bir deneyelim ya. Şöyle bir deneyelim. Ben şu takımın bunun takımı yenebileceğini düşünüyorum aslında ya. Hatta şöyle yapalım. Ya da kalsın. Başka. Şimdi burada aslında nasıl tur alıyor? İlk nasıl? Şunu şöyle yapalım o zaman. Bence böyle güzel. Ama yemimiz var. Aslında yemimizi en güçlü neresi var? Yani bizi bozmaya. Zaten bu her türlü lose alacağım burada. Bunu bir takıma koyayım.
Popper'lı takıma mı koysam acaba? Yok, Popper'lı takıma koymayayım. Pandalı takıma koyalım ya. Pandalı takım her türlü lose olsun. Buradan böyle devam. Eyvah. Yanlış abi, hesaplar uyumadı. Ya burada bazı hero'ları bufflamışlar. Bazı mitikler de şey almış. Güçsüzleştirmişler. O yüzden bazı şeyleri öngöremiyorum. Mesela Nasil'ı koyuyoruz ama Nasil öyle herkes de dondurmuyor. Yani ekstra efektif buff falan almak gerekiyor. O yüzden oralarda bazen biraz sıkıntı yaşanabiliyor. Tamam, şu en üstte yem vereceğim. Şu Queen'ı hesap edemiyorum ya. Queen'ın sürekli donduruyor falan, böyle bir şeyler yapıyor. Tamam, burası buranın. Burası da bence her türlü easy win gibi duruyor. Ya Popper var ama Popper vurduktan sonra space yok. Burası böyle olmasın. Şuraya şöyle yapalım. Popper burada kalsın. Burası biraz sıkıntılı. Ya pandam olmadığı için mesela şu takıma panda gerekiyor mesela. Pandam olmadığı için burası biraz soru işareti. Şunu şöyle yaparsak burası daha muhtemel win gibi duruyor. Vay arkadaş ya, şu ortadaki üçü nasıl yenildi ya? Takım ayarları. Tabii Mamo falan bayağı çekmedik değil mi ya? Mamuk bununla başlaması gerekiyor. Bunu yapmış mıyız? Bunu yapmışız. Okey. Burada bunu yapmış mıyız? Yapmışız. Aslında bunu duruma göre de yapmamak gerekiyor ama çünkü zaten hızlıyım ben aslında. Burada bunu değiştirebilirim ya. Bunu böyle yapacağım. Bir daha yenileyelim ya. Bir olacak. Yok abi, istemiyorum. Bize panda lazım. Panda olursa tamamıyla bitiyor yani. Yenemeyeceğimiz takım yok panda. Tabii bir de Nita lazım. Adamın hem Nasil hem Asino aynı yere koymuş. Nita'sı falan. Yukarıda da Panda'nın Lydia'lı bir takım var. Yani %100 şuralardan iki tane win'i kesin var. En azından birini yemleyelim. Muhtemel birine de bozabilecek. Yine Nasil'la nükleme takımımı koyacağım. Hani biri donmaz da cin bufflarsa anca öyle alırız orayı.
Buralar. Burası böyle. Şurayı şöyle yaptığımız zaman. Şurayı ben bir kendim oynayayım ya. Merak ettim burayı. Burası zaten loose. Gitti. Yani burası tamamıyla şanstı zaten. Burada da adamın Queen'ını başlıyor. Yani muhteşem. Niye mesela o başlıyor hiçbir fikrim yok. Gerçekten sinir bozucu biraz. Şöyle kaldıralım şunu. Bir anlık durumumuz var. Yapacak bir şey yok. Tabii ekstra belki buff falan da almış olabilirler. Onu da bilmiyorum da yani. Mesela adamın Queen'ın niye önce başlıyor? Benimki başlamıyor. 4 kişi gitti. Bayağı unlucky ya. Şurayı bir kez daha yenileyeceğim. Yani Katarina olabilir. Evet, Adil Arena'da kaldığımız yerden devam. Yemimiz var. Yemimizi nereye kullanıyoruz baba? Yemi koy buraya. Nitalı Space'li yer. Nitalı Space'li yeri nasıl yıllar nükler miyiz? Dondurursa nükleriz, donduramazsa nükleyemeyiz. Burası win. Burası Popper. Popper vs Popper yapabiliriz. Böyle yapalım.
Burası zaten loose. Hemen geç. Zaman kaybına gerek yok. Güzel dondu. Sana da şunu yaparsak. Sana da şunu yaparsak. Oldu bitti işte, tertemiz. Bunları da şöyle nükleriz. Tertemiz. Burası Queen'in Reis yaptı yapacağını. Hemen şöyle yapalım. Ben Gilman reisimize sıra geldiği an fişi çeker zaten. Güzel. Popper başkan gir devreye. Gradis'e daha sıra gelmiyor ki. Gradis bir vursaydın keşke. Bir görseydik gücünü. Tamamdır, şöyle yapalım. Şöyle gücümüzü verelim. Sana elveda diyoruz. Şöyle ölümsüzlükleri kaldırdık. Sen bir sus. Hemen kurt moduna girip sol baştan say. Yeterli. Güzel. Guanna alabiliriz. Katarina alabiliriz. Katarina hatta Nasil'in şeylerini de siliyor. Guanna güzel. Guanna alalım ya. Takım ayarları. Guanna'yı hatta buraya koyalım. Buraya da yem takımımız. Tek eksiğimiz panda ya. Pandayı nereden bulacağız bilmiyorum. Yem takımımızı buraya koyalım. Bura bayağı tehlike. Bunu buraya koyduk. Tabi burada Space'i donmazsa adam nükleer. Ya burası biraz şey gibi ya. Ama ben Space'i ve Asino'yu buraya koyarsam burası patates olur. Yani Cilmen gene donmayacak ama şey Ama keser ya. Bunlar burayı keser. Nasıl nerede? Nasıl buraya gelsin? Aslında dondurur inşallah diyerek. Burada Lydia. Burası. Bence atla dersek 4 win var gibi ya. 3. Üçüncü takım hangisiydi? O şansa Nasıl takımı galiba. Donduramıyorsa iş bitiyor. Şimdi yemimizi nereye koyalım? Bence yemi en üste koyalım baba. Hem orada bu cowboy var. Queen'dan falan biraz sıkıntılı. Popper'lı Queen'ın takım burayı bence keser. Ama biraz şans. Asindo Space buraya koyalım. Bu burada, bu burada. Okey gibi. Kirada Nereid var. Nereid'i alsak mı acaba ya? Nereid güzel de bufflıyor aslında. Ama bana panda lazım. Ben Austin geldi. Neyse kalsın böyle ya. Son fight'ı da yapayım. İşi noktalayayım. Yemi nereye koyalım? Bakıyorum, bakıyorum. Dedeli yerde mi kalsın? Lydia Henge. Bence benim takım burayı keser. Burası burayı ihtimal doğrultusunda. Yani Mamuk ama nüklüyorlar benimkiler. Yani Mamuk kendine çekse bile nüklerler. Yani nasılım buradaki performansı önemli. Space Asindo'yu buraya koyarsam burası da burayı keser. Burada Nasıl var. Bir tane de yememiz var. Aşağısı daha mı güvenlikli? Yukarısı. Yukarısı daha iyi. Bence böyle kalsın. Güzel, tertemiz. Buradan da artı 10 geldi. 32.
Şimdi kira dükkanı. Son bir kez daha yeniliyoruz. Hadi panda. Ya panda istiyorum arkadaşım. Bana panda ver. Vermiyor. Panda gelmiyor. Little Jack. Yani yok. Little Jack'i istemiyorum. Gerek yok. Panda gerekiyor. Gelmedi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.